Prêt, allez.
Herkese merhaba, ben eskrim antrenörü Ahmet Emin Karpuzcu.
Herkese merhabalar, ben eskrim antrenörü Emre Badem.
Bugün sizlere birkaç farklı egzersiz yapacağız. Birazdan göstereceğimiz hareketlere başlamadan önce evde kesinlikle ısınma hareketlerimizi yapıyoruz. Bu hareketimizde ayaklarımız omuz mesafesi kadar veya biraz daha fazla açık oluyor. Dizlerimiz kırk beş derecelik açıyla yere bakıyor ve vücudumuz tamamen dik pozisyonda duruyor. Evet, birazdan göstereceğimiz harekette de sporcunun görsel reaksiyonu çalıştırılabilir. Evet, hareketi şimdi olduğu gibi sadece olduğumuz yerden çalışabiliriz. Ama hareketimize bir adım ekleyerek de yapabiliriz. Şimdi bir adım ekliyoruz. Bu hareketimizde de daha önce gösteren ayak çalışmalarına ek olarak sporcunun ani yön değişmeleriyle birlikte alt ekstremite gruplarının çalışmasını sağlıyoruz. Bu hareketimizi yaparken parmak ucunda hareketlerimizi tamamlarsak daha iyi olur. Sporcu burada kendi farklı varyasyonlarla çalışabilir. Birazdan göstereceğimiz harekette sporcunun koordinasyonu sağlamak amacıyla bir ip yardımıyla sekmesini sağlıyoruz. Sporcu burada hangar pozisyonunda ileri veya geri zıplayabilir. Evde uzun süre kaldığımız bu dönemlerde göstermiş olduğumuz hareketleri evinizde deneyebilirsiniz.
Evde kal, sporsuz kalma.